Mesela ben bir köpekten en büyük beklentim hav. Ben hav bekliyorum yani bir köpekten hav bekliyorum mesela. Kediden miyav bekliyorum. İşte kuştan çık çık bekliyorum. Yani senden beklentimiz bu. Sen tamam yapabileceğin kadar kendini ortaya koyabileceğin kadar koy. Anlatabildim mi? Yani bu şekilde direniyorsan bu bir direniş değil ya. Yani. Bu şekilde olmaz hiçbir şey yok sen Hiç karşılık vermedin. Yani bak konuşuyorum bilmem ne yapıyorum. Kendini savunma mekanizmi yok. Hayvanlar var bilmem ne var. İçgüdü var. Freud var bilmem ne var. Yani içgüdüsel bir yaklaşım bile. Yani yediğin ekmeğin hakkını ver. Emekçi. Emekçi ol. Sen komünist bir köpeksin. Marksist bir köpeksin sen. Anladın mı yani sen? Bütün köpekler, bütün hayvanlar solcudur benim gözümde. Ama sen o işi göremedim ben. Bir dahaki geldiğimde e, senin biraz daha toparlanmış, biraz daha hayatın içerisine karışmış, biraz daha okumuş. Yani daha böyle bir felsefik yaklaşımlarda